Karar verenler ne düşünüyor, ne planlıyor, hangi adımları atıyor? Her gün 14.05'te Artunç Kocabalkan'a açıklıyor. Karar verenler hafta içi 14.05-15 arası CNBC-e'de.
What is she doing here?
I called her.
Bugün Sheldon depresyonda.
Surprise! Sassy.
Wolowitz ise Starbuck ve Mr. Sulu'yla fantezi dünyasında. The Big Bang Theory iki yeni bölümüyle bugün 20'de CNBC-e'de.
There's a war coming, Ned. I don't know when, but it's coming.
Bu yolculuk savaşı beraberinde getiriyor.
I want you to leave.
Is this your command?
Alakurtların gözü onların üzerinde.
What if the beast has savaged your son? They'll kill you for what you did.
Stop them, don't let them do it, please!
Game of Thrones yeni bölümüyle Pazar 23'te CNBC-e'de.
İstanbul altıncılığa düştü. Eğitimde kim yıldızlı peki aldı? En temiz hava nerede? Neresi tam bir sporcu fabrikası? Bir CNBC-e Business Klasiği. 81 şehir yaşam kalitesi araştırması 2011. CNBC-e Business. Eylül sayısı bayilerde.
850 TL taksitle hemen otur bu evde. Akademia Apartments.
Geleceğin bize ne getireceğini bilmek mümkün değil. Ne götüreceğini bilmek de öyle. Evinizi Neova ile gelecekten sigortalayın, her durumdan gülümseyerek çıkın. Neova, geleceğin sigortacılığı.
Dinarsu Hollywood Shaggy ile kendinizi bir yıldız gibi hissedeceksiniz. Dinarsu, eskimeyen güzellik.
Takım elbisede son moda en uygun fiyata. 199 liradan başlayan fiyatlarla. DS Damat.
Faturalı alacaklarınızın finansmanında hızlı ve etkin çözüm Lider Faktoring'den. Lider Faktoring, vaktin ve nakdin değerini iyi bilir.
Gömlekte son moda en uygun fiyata. 29 liradan başlayan fiyatlarla. DS Damat.
If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby, that's
Dünyanın her yerinde farklı ölçekteki işletmelerin potansiyellerine ulaşmaları için çalışan bir güç var. Biz buna sarının hızı diyoruz. DHL Express. Excellence simply delivered.
Milyonlarca evin enerjisi Aygaz'ın enerjisiyle yükseliyor. 50 yıldır yükselen Türkiye'nin enerjisi Aygaz.
Son 5 yılda dolar %9, euro %22 kazandırdı. Sinpaş GYO ise %98 kazandırdı. Sinpaş GYO hem paranızın değerini arttırıyor hem de sizi ayrıcalıklı projelerinde ev sahibi yapıyor. Peki gelecek 5 yıl için siz ne düşünüyorsunuz? Sinpaş GYO projeleri sizi bekliyor. Ne dolar ne euro. Sadece Sinpaş GYO.
Kazandıran ne dolar ne euro, sadece Sinpaş GYO.
Oyak Yatırım piyasa analizini sunar.